Arkadaşlar biz Gaziantep'teyiz. Merhaba size, günaydın bile demedim galiba çünkü sabah çok erken kalktık. Gece dörtte uyandım, hazırlandım. beşte yola çıktım. Havaalanına geldim. Şu an saat kaç?
dokuz otuz altı.
dokuz otuz altı ve Antep'teyiz. Hi.
Merhaba.
Filiz Puluç ve Sena Nur Işık'ın kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kardeşim, sal artık şu kanalımı lütfen.
Kanalın adını değiştir. <laughs>
Şimdi
Değiştir, telif ver. <laughs>
sıfır make-up. O yüzden güneş gözlüğüyle takılıyorum. Sanki makyajlı çok güzelsin de. Neyse. Çıkacağız şimdi ve A V M'ye gidiyoruz. Buyur canım. Ee, selam arkadaşlar. Biz kahvaltıdan sonra bir kafeye geldik. Makyaj yaptık. Üstümüzü başımızı bir çeki düzen verdik. Filiz de burada. Filiz'in arkadaşı geldi. Saat şu an bir buçuk, ikide imzamız başlayacak. İmzamıza geçeceğiz. Çok heyecanlıyız. İnşallah güzel geçer. Biz böyle bir Kika'ya baktık. Ortam çok güzeldi. Ee, sabah erken gelince. Şimdi bekliyoruz zamanın olmasını.
Şimdiden başlıyoruz.
Hi. Beni de çek kız.
Deneme çekimiydi bu sadece.
Ve kamerayı sürekli el sallıyor. Hoş geldiniz. Ya fotoğraf çekelim, alalım sıralarını hatırlıyorlarsa, kavga etmeyeceklerse.
Yaklaşabilirsiniz kızlar yani çok.
<laughs> Hoş geldin, merhaba. İsmin neydi? Nasılsın? Ben de iyiyim. Ee, ilk defa mı geliyorsun bir imzaya? Görüşürüz, kendine dikkat et, bay bay. Sıradaki arkadaş mısınız, kardeş misiniz? Burada tanıştınız, siz kardeşsiniz ama çok benziyorsunuz. İsmin neydi?
Bu ne böyle imzalamışsın? Şans eseri. Ayşegül mü? Ayşegül nasılsın? Ben de iyiyim. Hoş geldin. Hayat nasıl gidiyor? Kaç yaşındayım demiştin? on üç mü? Aa, senden bir on altı vibe almıştım ama biliyor musun? Hiç olmadı. Yeni mi aldın kitaplarının hepsini? Hı hı. İnşallah keyifle okursun. Beğendin mi diğerlerini? Yapıştıralım. Instagram ister misin? Instagram'da paylaşacağım ama haberin olsun. E, arkadaşın adı neydi? Beyza. Çok çok selamımı söyle. İnşallah o da bir gün gelir karşılaşırız bir imza gününde. Öpüyorum onu kocaman. Ee, kitaplarını elinde tut. Yıldızların Laneti sen diyeceğim. Büyük ihtimalle Yıldızların Laneti diyeceksin zaten. Ama şey sesli söyle videoda duyulsun. Yıldızların Laneti mi Asel mi? Tamamdır.
Beni çek istersen.
Tabii ki de. Bana Sena Hanım mı dedin gerçekten? Biliyorum. Fotoğraf çekileyim hemen geliyorum. Ay bir, bir şey olmuş. Bu başörtü niye böyle bugün ya? Aa. Aa çok güzel oldu.
Selam. <laughs> Ne yapıyorsun? Beni çek. Hadi. Geçebilir miyim? Evet.
Küllerim bitiyor bu arada.
Çektim.
Çektin mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Kendini de çekebilirsin bu arada. Koşturdu geldi telaş.
Böyle çekim o zaman, ben dolaşayım.
Ha, böyle, böyle bizi de çekebilirsin. Çıkmak ister misin?
Şimdi Filiz'i çekelim.
Ay, ay Seda yazdım. Eda'ydı değil mi? Neyse böyle aramızda şey olsun bu. Sena'yım ya oradan karıştırdım.
Halilişko Celilişko gibi. <laughs>
Aynen. Eda'yı Seda yaptım az önce ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Bir dakika.
Senin videonu çekmemi
Filiz poz ver. Sena'nın kanalındasın. <laughs> Elim titriyor. <laughs>
Efendim?
Ha, tabii ki.
Ee, Asel mi Yıldızların Laneti mi diye soruyorum.
Video.
Ee, Instagram'da Reels videosu olarak yayınlayacağım.
Kanalı ya. Ben şöyle bir geçeyim.
Instagram'a çekmem ama.
Pardon pardon. Şöyle tutalım.
Çekelim mi? Ay Seda yazıp duruyorum sana.
Nasıl kapatacağım seni acaba?
Bundan sonra konuşuruz. Evet, takip ediyorum. Galatasaray değilim ki ama ben ya. Dur neyse fotoğrafını çekeyim. <laughs> Ağlayacak. Şimdi şimdi Icardi. Nereye imzalayayım? Direkt buraya imzalamayayım. Emin misin? Yazık olmasın. Forma çok değerli bir şey değil mi? Hayaller futbolcu, hayatlar yazar, görüyorsunuz.
Kanka.
Aa,
Aktürkoğlu'nun forması mı o?
ben Fenerbahçeliyim ama stat bizim eve çok yakın.
Ay yedi diye gördüm.
İstanbul'a çok yakındı. Ee, ve cezalı maçı vardı Galatasaray'ın. Sadece kadınlar girebiliyor. Bedava diye gitmiştik ve Fenerbahçeli olarak Galatasaray diye bağırıyordum. Orada da görmüştüm Muslera'yı falan, çok tatlıydı. Böyle bir anım var. Geldim bebişim, ayaklarına sağlık. Aa, kitaplarını da imzalayayım. Çok özür dilerim. Tabii ki de. İstersen beş kere gel. Neyse, Galatasaray'lı anımız bu kadardı. Ay tabii ki de veririm. Çok tatlı. Aha. Ay düşünmen çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Şeyden şok olur böyle bir şey duyunca. İşte formayı da aldım. Gidiyorum o zaman ben. Şaka bu arada. Şunu vereyim mi? <laughs> Bir imza alayım. Ay aşkım, yorulduysan kapatabilirsin.
Yok.
Ha, iyi misin?
Yorum. Evet iyi.
Misin? Kendini de çekebilirsin.
Evet.
Sıla'yı da çekebilirsin.
Biz burada
Gerçekten mi? Zişan. Hele. Sen buraya mı geldin?
Evet, oraya da geldim.
Ben de diyorum bu kızı bir yerden hatırlıyorum.
O zaman geldiğinde telefonum kırılmıştı. Sabah da yine aynı şey.
Yine mi telefonun kırıldı? Ne oldu? Kalbim kırıldı bu sefer. <laughs> Kalbimi kırdılar.
Sen her gelmeden önce bir şekilde ağlamam gerekiyor.
Aa, onu bana yazan sensin. Yine ağladım diye mesaj attın, hatırlıyorum. Ben de benim için ağlıyorsun zannetmiştim heyecandan. Ama değilmiş. Senin videonu çekmemi ister misin? Ama paylaşacağım Instagram'da. İstemiyorsan söyle. Tamam. Tamam hayatım. Okey, fotoğrafımızı çekelim.
Çektim.
Oldu mu? Ee, formayla da çekilelim. Bir Fenerbahçeli olarak.
Aşk olsun ya. Trip atacağım şimdi.
Darısı Fener formalarına olsun.
Tamam.
Geçmiş olsun. Kendine çok dikkat et. Tanıştığıma çok memnun oldum. Görüşürüz. Bay bay.
Benim zaten böyle falan tekrar
Selfie çekebilir miyim?
Tabii ki de.
Aşırı derecede yani her şeyi var.
Arka.
Harika oldu. Tabii ki de. İyi ki geldin, ayaklarına sağlık. İyi ki geldin, ayaklarına sağlık.
Sonra beni çek. Bir saniye.
Çok tatlısın.
Güzel.
Bir daha sarıl, sarılırken çekmedim bir saniye.
Ama bu sefer sahte oluyor.
Tamam.
<laughs> Doğalken yakalamadı.
Servis ister misin?
Kendinize çok dikkat edin. Mükemmel bir ekipsiniz, unutmayacağım sizi.
Nisan. Ben? Aa.
Özür dilerim de.
Ver.
Kim çekiyor?
Nisan. Videoyu ben al videoyu.
Ay, evet, ayaktayken gel.
Değer hayatım.
Biz de beraber çekebilir miyiz?
Tabii ki de. İlk şuraya poz verelim.
Ben de çekebilir miyim?
Tabii ki de. Koş hemen yer değiştirin birbirinizle.
Ver.
Şey yazın, dikkat nazar.
<laughs> Kocaman bir nazar boncuğu kolyesi.
Bir anda sessizlik oldu.
Teşekkür ederim.
Herhalde. Gel bakalım.
Kızlar. Gel hayatım sen de.
Kim çekiyor?
Hatırlar mısın?
Ee, şeydeki TÜYAP'a mı? Ee, Antep'teki TÜYAP'a mı gelmiş? İkinci gelişin mi?
Evet.
Ya çok tatlı. İyi ki geldin.
Şok etti gerçekten.
Hmm, Aslı'cığım, okudun mu kitaplarımı?
Güllerin ihanetindeyim.
Ee,
Sticker'ım bitti, parçalandı. Çok özür dilerim hayatım. Yani bugün var ya burnumdan getirdi bu. Niye böyle oldu anlamadım. Okurlarıma hediye vermek istedim. Yeter artık.
Vallahi.
Merhaba. Arkadaşlar bizi odaklamıyor. Heh. Arkadaşlar imzamız bitti ve mükemmeldi. Çok güzeldi. Antep'e çok teşekkür ederiz. Harika geçti. Ee, imzadan sonra yemek yemeye gittik. Ee, oraları çekemedim. Yemeğe ve sohbete daldık. Çok eğlenceliydi. Gaye falan da gelmiştim. Ee, şimdi havaalanına geldik. Havaalanındayız. İstanbul'a dönüyoruz artık. on bir buçukta mı döneriz, on ikide mi döneriz bilmiyorum.
Muhteşemdi. Muhteşemdi. O kadar güzeldiniz ki. Teşekkür ederiz bu arada gelen herkese.
Bu arada da Antep'e geldiğimizde şeydi, neydi onun adı? Hani biz geldik, imza sırasındayız falan hiç kimse demedi. Normalde İzmir'de falan hep söylerler. Biz de dedik ki kesin <laughs> kimse yok Antep'te. <laughs> Hani olması lazım ama kimse yazmıyor. Ondan sonra bir gittik, şok olduk yani. Müthiş bir kalabalık, müthiş bir ilgi. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederiz her şey için. Şimdi kapımızın önüne geldik.
Kimse de yok. Devam edelim burada.
Gidiyoruz. <laughs> Böyle yürüyerek.
Uçakta iki kişi var bizden başka.
Gelirler yakında bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayar getirmiştim. Bilgisayar getirmiştik çünkü sabah dörtte kalkıp çıktık yola ve çok vaktimiz olacaktı imzaya kadar. Ama bizi Kika o kadar güzel ağırladı ki gerçekten başörtüm de çok bozuk. Çok güzel ağırladılar, çok güzel vakit geçirdik falan. O yüzden hiç yazmaya vaktimiz olmadı. Bilgisayarı da boşuna taşımış olduk. Ama neyse, tecrübelendik. Kika Gaziantep'e de buradan çok teşekkürler. Keyfin yerinde. Cak cak cak. Düğmem mi açık gerçekten? Bizi öyle ağırladılar, düşünün. <laughs> Patladık.